Bu adamın Meg diye bir filmi var şu anda Jason Statham'ın.
Med.
Meg Meg.
Meg.
Megalodon'dan geliyor. Dev bir köpek balığı, tamam mı? <laughs> Olay da bu. Yani o senaryo o kadar boktan ki <laughs> Jaws'ı almışlar. Tamam mı? Olayı anlatıyorum. Bu filmi nasıl çıktı anlatıyorum size. Bunların yapımcısı ya da işte senaryosunu yazan adam şey diye düşünmüş. Bu köpek balığı işi gidiyor. Biz Jaws Mouse çok tutmuştu. Biz bunu yapalım ama aynısını yapmak olmaz. Hemen orada Paint'i açmış, tamam mı? Jaws'ın bir tane fotoğrafını oraya koymuş. Köşesinden tutarak çekmiş. Yani daha, daha, daha büyük bir Jaws yapmış.
Daha uzun bir Jaws yapmış.
Aynısını çok ama normal bir büyüklük değil. Jaws mesela bir parmaksa bu Meg dediğimiz şey otobüs. O kadar büyük bir fark var aralarında boyut olarak. Olay da şu. Bunlar denizaltı keşif ekibiler. Ondan sonra Statham da orada bilim adamı gibi bir şey. Hiç yakışmıyor zaten yani adamı <laughs> kazma gibi, kütük gibi bir adam. Ondan sonra orada bunların tesisine dev balina sal- köpek balığı saldırıyor. Hadi birincisini çektiniz Allahsızlar. Bu çirkinliği ben izledim birincisini. İkincisini de çekmişler. İkincisinde ne yapabilirsin? Çünkü ilkinde öldürdüler. Yok, Jaws geldi, dev Jaws geldi, öldürdüler. İkincisinde
Yumurtlamış mı o dev Jaws?
aynı böyle bir şey. Yemin ediyorum sizin kadar düşünmüşler.
Gerçekten mi? <laughs>
Beş tane var. Yani beş tane köpek balığı var.
Çok saçma.
Ve bunlar bu işte kumar borcu kardeşim. <laughs> Yani ödenecek bu para.
<laughs> Oynarız abi.